Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar, Town of Salem Coven All Any'de yeni bir video ile beraberiz. Rolümüz mafioso. Yani hiç sevmiyorum mafioso olmayı Coven All Any'de. Ha bir de neyse, fena değil takım. Keşke consort olsaydı bir tanesinin yerine. 1, 2, 4, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Neyse. Şöyle bir yalandan şey ayarlayayım. Kent the veteran. Night 1. No alert. Night 2. Kent the Doctor. Aga be. <laughs> Jailor olarak <laughs> forge'lamış. 4 lookout'muş. 11 de lookout'muş. Bir şerifmiş. Bizim acilen kurusu bulmamız lazım.
4 öldü. 2 öldü. 10 öldü. Uuu, Juggernaut. <laughs> Abi bu sefer de Jugger'la aynı şeyi aldık. Bunda Chorus'la, bunda Jugger'la. Vampir mi? Bizimki şey yaptı mı bunu? 9'u Ino buldu. Tamam, bir Juggernaut. Okey, 8'e kaldıralım.
Yarın bir hep beraber. Evet, biliyordum öleceğimi. Biliyordum. Direkt oraya yazdım o yüzden. Uuu, 15 kalmış. Hadi bakalım. Göster Death Note'u. Eşek kadar bir Jack yazıyor. Yani bir zahmet kaldırın arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman bir ya PB ya Arso. Hadi çocuklar, başarabilirsiniz. De bu Juggernaut değil ya. Ben bunun Juggernaut olduğunu düşündüm arkadaşlar çünkü Forger'a Ino dedi.
Ama lookout görmüş bunu 4'ü ziyaret ederken. Bu ya virüs bulaştırıyor PB ya da dozlamak için gitti arsonist. Başka bir şey olamaz. Öldürmeyip de şey yapan, yalan söyleyen. Coven desem ben tektim diyor. Hexmaster olabilir. Onun dışında şunlardan biri olamaz. Mafya zaten değil. Yani şunlardan amnezyak olabilir. Vampir olabilir. Vampir olabilir bak. Vampirse 4 şu an vampir. Aa, vampir olabilir bu arada, evet. Arsoymuş. Tamam. Tamam. 4 dozlanmış. Hatasını söylüyorum bu arkadaşın. İkinci gece birine ino dedi ya, orada sas diyecekti. Astıracaktı. Asılınca gerçekten suçlu çıkarsa herkes onun sheriff olduğunu düşünecekti. Eğer baktı şey olmadı. 14'müş Juggernaut. Jack bugün lütfen bizden birini öldürme diyeceğim de Jack biliyor iki lookout birbirinin üstünde. Ya 13 öldürecek ya da bizden birini. Çok çok büyük ihtimal bizden birini öldürecek. Bizimkiler doğal olarak 13'e gidiyor. Aa, süper. Kazandık. Jack yanlış adama gitti. Lol. Şimdi hem de lookout görecek onu. <laughs> Güzel. Çok güzel.
Yani Jack gerçekten hayatının hatasını yaptı. Bir mafya öldürmesi lazımdı. Gitti iki lookout birbirinin üstündeyken gitti lookout'u öldürdü. Tüh, vermesen de olur canım. 11 hemen mafya kazanmasın diye Jack'dan. <laughs> 15 neymiş? Kavundım dedi de. Uuu, 13 kurusmuş. Güzel. <laughs> Tüh. Çok güzel oynamadık mı peki? Mafyam 10 numara mafya denk geldi. Normalde aptal aptal insanlar denk geliyor. Hemen çıkıyorlar veya oynamayı bilmiyorlar. Yeteneklerini kullanmayı bilmiyorlar. Mesela Forger'ın yaptığı ilk gün çok güzel bir hareketti. Jailer olarak şey yaptı. Ama şansına 15'in Kurusa da ölmesi Jailer olmadığını ve Forger oyun olduğunu gösterdi. Ben solo mafioso vesaire yazmıştım. 10 numara, 10 numara. Tüh. GG folks. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. 10 numara bir mafya galibiyeti. Bir tek ben öldüm. Beni de Juggernaut öldürdü. Yapacak hiçbir şey yoktu. Kazandık. Güzel bir galibiyet oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.